Selamlar, Selçuklu serimizin 18. bölümüyle tekrar karşınızdayım. En son Haçlı Seferi'ni bastırdık. Salınacak bir sürü prisoner'ımızın olduğunu düşünüyordum. Öyleymiş. Bayağı bir şimdi para kazanacağız. Of of, bir sürü bir şeyler. Mükemmel yalnız. Acaba kaç para kazanmış olacağız? Merak ediyorum. Başlatınca. Güzel. Şununla alliance yapalım. Of. <laughs> 3440'a geldik. Şimdi şunları upgrade'lemeye devam. Bir tax building'i daha var. Daha mı var arkadaş? Ne oluyor? Yeter bu kadar. Burada upgrade'leyecek. Şunlar var. Hemen bir fort bas. Nereye gidiyoruz? Bizans'a. Sayın İmparator, sen ölmüşsün zaten. Senin gömenin yok. Tabii invade CV'mizi buna atmak mantıklı. Gayet mantıklı. Burada bana tabii bir kingdom vereceksin. Anadolu'yu tamamıyla işgal edebiliriz. Bulgaristan olabilir. Bence Anadolu'yu işgal etmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Anadolu olsun. Haydi gidelim. Tek invade CV'mizi bu arkadaşa kullanacağız. Hiç askeri olmadığı için yavaştan ilerleyeceğim. Şu leveler bize yeterli olacaktır. Ops, 6K'da değil. Neyse. Olur öyle. Devam.
Bir hunt verelim. Sonra da bir şey vereceğiz. Festival. Güzel. Bir de festival var. Teşekkür ederiz. Nice. Bu arada ill, yani grip olduğum için birazcık sıkıntıya düştük. Bunu hemen değiştireceğiz tabi. Şunu alıp bırakacağım burayı. Bizans'ın iç savaşları mı var? Bu ne böyle? Burada supply neden yok abi? Şaka gibi ha buralar. Koca koca Anadolu toprakları 6K'lık orduyu besleyemiyor. İyi, ill değiliz artık. Arkadaş. İstemiyoruz irritable. Şurayı ver bakayım bana. Nice. Hala 201'de yalnız. O Bizans ordu getirdi. Beğendim. Bize şuradan bir bedavadan puan verirsin o zaman. Gel bakalım. Daughter'larım size gardiyana gerek yok.
Şu imparatoru esir alsak ne güzel olur. Ver o imparatoru bana. Tüh. Kaçmış herif. Bu fırsattan istifade herkes adama savaş açtı galiba. Lan ölüyoruz burada. Şurada supply var galiba. Buranın da fortu iyi, iyi mi? Şurada supply almamız lazım. Sonra şuraya yetişmeye döneceğiz. Okay, let's go. Gel buraya gel. Gel buraya. Artisan'ı. Şimdi devam abi. Şunu da alalım gelmişken. Sonra koskoca Anadolu'yu. Oh. Rival'larım ölüyor tek tek. Güzel. GG. Böylece Anadolu'nun kapılarını açmış olduk. Sayın hocam, burada çok fazla elimizde şey birikti. Hepsi kız mı ya bunlar? Ay iyi, iki oğlum daha var. 2, 3, 4, 5'ini sana veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5'ini sana, hatta 6'sını al şöyle. Ha. Sayın çocuğum. Nerede o? Şu Kingdom'ı create'leyeceğiz. Birini de buraya kral atacağız. Büyük olan olsun. Sultan of Anadolu. Yavrum benim. Bayağı bir asker sahibi oldu.
Şimdi bir Chancellor alalım. Bir invade'imiz daha var. Holy invade'imiz var bir tane. Bu Holy Invade'i de Bizans kankime atarsak onu da Bulgarya için atarız barışımız bitince. Selanik Krallığı için olabilir. Ya da Bulgaristan. Bakarız. Bizans'ın bir şeyi kalmadı zaten. Şuna bak. Şu adam üzerine deneyebiliriz. Şurayı artık alalım da bize problem olmaktan çıksın. Daha büyük düşelere gidebilelim. Büyük ordular nereye gidiyor abi? Aa, Kuman'ın bunlar. Kuman'ın yalnız çok iyi ordusu var. Bayağı iyi ordusu var. Çekil bakayım oradan. Şuralara geçelim. Şura şu hastaya kalmasaydı iyiydi. Yine 15 prisoner birikmiş. Bizans Savaşı'ndan birikmeyen kalmadı yine. Yeter, bunlar dursun şimdilik. Bina bitti mi? Bitmiş. Şunu üçleyelim. Bu İstanbul inanılmaz oldu ya. Kaç gelir oldu? 17. Aylık 18 gelir veriyor. Hayvan gibi.
Şeyler ne alemde? Neden horse'u bitiriyorum peki? Şu otoriteleri geçirmemiz lazım. Ondan sonra bir otorite geçireceğiz. 1230. Yine mi aldık şeyi? Hunt. Güzel. Osman gitti. Ha bak bak ordu çıkarıyor. Yine mi Crusade? No way bro. Sal artık. 11 ayımız var. 11 ay. Nereye bu Crusade? Sorma sahip. Jerusalem. Hiç bıkmıyorsun değil mi? O Jerusalem'i yine ısrarla alacaksın. Ora bir dursun. Israrla bıkmıyor gerçekten. Şunlar bir dursun.
Güzel. Şimdi şunu da ver. 5000 gold yalnız aylık gelirimize bak. Hayvansı bir şey. Jerusalem'in fortunu da upgrade'ledik galiba. Aynen öyle. Şimdi tek yapmamız gereken bunları bekleyeceğiz. Kazanmamız gereken goldlar, paralar var. Bu arada bir Haçlı Seferi kazandık, her şeyde fullledik yani her şeyi. İsyan mı çıktı? Aman Hasan dikkat et oğlum. Jerusalem katılmadı bu sefer. No, no, no. Don't raise bro. Şimdi bizim armilerimizin hepsi raise'lendi yalnız. Yanlışlıkla. Şeye bakarken savaşın gidişini eğer surrenderlarsa zaten Kingdom of Jerusalem var abi. Bu ne, niye kör abi bu? Geliyor 75.000 kişi. Hemen karşılayacak bir ordu hazırlayalım. Yeterli. Bitir işlerini. Bize iyi bir general lazım. Şu olur. Şimdi bizim çocuğa ne yaptılar? Ne oldu bizim çocuğa? Hasan. Hasan ne yaptılar sana? Title'ını aldılar Hasan'ın. Geri vereceğiz.
Benim diğer çocuk, sen ona bağlı olacaksın. Evet. Hemen kes cezalarını şurada. Çok güzel. Yakalarız, yakalarız. Yakalarsın. Mükemmelsin. Wipe. Tüh. Sorun değil. Eşitledik sayılır askerlere. Bir ordu daha geliyor. Büyük bir ordu yalnız. Uf. Big wipe, big wipe. Yine bunlar kaybettiler. İslam birliğini sağladığımızdan beri hiç bize diş bileyemiyorlar. Hemen kes biletini çıkmışken. Girin girin girin. Mükemmelsiniz. Çıkanı bitir. Süpersin. Kovalayacağız. Kovala babacım. Kovala kovala kovala. Alırız geleni. Mükemmelsin. Öldür çıkanı. Wipe. Nice. Devam. Açlıktan kırılıyorlar. Alırız, yakalarız. Kaldı 1600. Güzel. Lan ne olmuş aşağıda?
Şunlara bakar mısın? Bu arada supply sorunu var. Orduyu dağıtmamız lazım. Birazcık dinlendirmemiz lazım. Şu arkadaşın cezasını kes. Kes hemen, kes hemen. Kaçacak mı bu gerçekten? Yakala şurada. Kaçırma, kaçırma. Kesmemiz lazım cezayı. Süpersin. Gazze'yi alalım şöyle. Orduyu böleceğiz dinlendirmek için. Bu arada kaçmaya çalışıyor. Dur bakayım. Oo. Son şu orduyu da yakalar mıyız? Yakaladık. Yakaladık valla. Oo. Gittiler. Tamam, şu orduyu bölelim artık. Sayın hocam. Şu bana lazım. Siz şöyle geçin. Bir siege general ver buna. Şunu şöyle gönder. Şu yarımı da göndereceğiz bir yere. Bekle. Lan şu orduyu istiyoruz ha. Tamam, şimdi siz Roma'ya gitmek. Siz gitmek Roma'ya. Hadi yolunuz açık olsun. Alıp gelin Roma'yı. Supply'larımız tamam mı? Spy Master var. Güzel, gitti gidiyor Roma. Yine buraya gelmeye çalışacak.
Roma ile biz savaşı bitirmiş olacağız yine. Yüksek miktarda prestij ve piety ile birlikte Haçlıları bir kez daha atmış olacağız. Güzel, popüler figürhet de geldi. Artı 44'ü gördük şeyde. Tabi bu parayı ne yapmak lazım? Birazcık daha upgrade. 2'ye çek orayı. Oo, yalnız büyük ordu çıkardı. Shit. Nereden de geldi? Hiç beklemiyordum oraya gelmesini. Şurada Bizans'tan supply toplayalım biraz. Geliyor gerçekten, buraya geliyor. Oo. Sorun değil, Levi oldukları için hemen gelecekler şimdi. Onaya fuller. Bu bölümde bayağı bir uzadı yine. Bir dahaki bölümde Roma'yı tekrardan işgale gidip bu savaşı bitirelim. 74'teyiz zaten. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.